Sevgili dostlar, Midstein sarı alana atladım. 0.45 9 mm challenge maçına hoş geldiniz efendim. Bu maçı aynı zamanda şu an canlı yayında oynuyorum. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza abi. Kesinlikle bunları istemiyorum. Yok bunlar yok abi, bunlar yok. Bunları kullanmıyoruz. Hadi bakalım. Oğlum nereden lan? Live'ye girdik çok vardır diye silah. Bak adam sesler geliyor oradan. Bir dakika abi, bu silah yok. Olmuyor bu silah. İstemiyoruz bu silah. Oh, uzatılmışını da bulduk abi. Bu çok iyi oldu. Oğlum yok mu bir vektör mektör falan ya? Bu ne böyle? Arkadaşlar resmen 9 mm silah yok lan. Şaka değil, gerçek. 9 mm silah yok. Evet, bir sesler geliyor hemen botlar. Ne işiniz var burada ya? Gerçek adamlarla yapacağız yeğenim. Kime sıkıyorsun oğlum? Benim kilime mi sıkıyorsun? Sıkma. Ses var. Bir ses aldım ama nereden aldığımı da bilmiyorum. Şunları atalım abi, bunlarla işimiz yok. Alt kata indi. Burada. Lan Danti. Senin sesinle izledim oğlum. Kokunu aldım oğlum senin. Adam var daha. Yalnız mermim çok azaldı. Mermim çok azaldı. Sıkıntıya düşeceğim. 26 mermim kaldı yalnızca. Pompalıyı kesinlikle kullanmayacağız. Ya kardeşim, challenge yapalım dedik. Ne mermi bulabildim ne silah bulabildim ya. Bir de Livik'te çok var diye Livik'e girdik yani. Halimize bak. Abi şuradaki bot galiba 0.45 silah sıkıyordu. UMP gibi bir şey sıkıyordu da bu nereye gitti abi ya? Önümde adam. Lan. Böyle kal. Çok güzel Tamer. Çok güzel poz verdim valla. Abi inşallah bu adamdan çıkar mermi. Abi şaka mı bu? Adamın lootuna açılmıyor. İnşallah bu adamdan çıkar mermi dedim. Abi. Abi bu şaka mı? Bu şaka mı? Adamın lootuna ulaşamıyorum. Mermim kalmadı ve mermi almam gerekiyor. Adamın lootuna ulaşamıyorum. Hay bendeki şansa. Yok abi. Vallahi bendeki şans var ya. Yani gökten yani yağsa yağsa bana ne düşeceğini siz şu an anladınız zaten. Evet arkadaşlar, o düşer bana. Bunda var mı lan acaba? Bunda da yok. Evet, fightlar var karşı tarafımda ve yalnızca 14 mermiyle ortada kaldım. Niye şöyle bir P90, M90, Vektör, Uzi? Abi şaka mı bu ya? Her yerde M762 falan var. <laughs> Sonunda abi. Vallahi çok şükür.
Bir saattir dolaşıyorum. Yalnız vektör de yani adamın içinden geçer ha. Çıktı, ben mi görmedim? Vallahi doğrudur. Kör gözüme o zaman benim. Şimdi önümde sesler var abi. Seslere gireceğim ben. Seri bir şekilde. Keşke ikinci silahımda da mermi olsaydı. Ses var. Çok yakın ses var. Kaçırdık onu. Bir tane de bu binada var. Buna direkt oynuyorum ben. Dur seni silahla bitireyim. Arkadaşı karşımda. Karşı binamda. Üst kata birisi daha geldi. Bunlar kalabalıklar. Eyvah, bu kötü oldu. Geliyor. Önüm bana gelmedi. Bu da gitti. Çok güzel. Bu da gitti. Son 13 mermi. Allah, bundan da mermi çıkmadı. Yan binanın çatısında adam var. Lan sen miydin? Şu an tamamen mermim bitti. Şu an hiç mermim yok. Arkadaşlar böyle bir durumda acaba şey alsam mı ya? Farklı bir silah alsam mı yani? Şu an çok zor durumdayım. Mermisiz kaldım. Abi çok zor durumdayım ya. Arkadaşlar şu an mecburiyetten... Ah, 30 mermi bulmuşum bir yerden. Nereden buldum bilmiyorum ama. Dostlar benim bir tane kilim gelmedi. Bunlar ne yapmışlar böyle? Koyun koyun ölmüşler burada.
I got supplies.
Ne oluyor lan? Aklım gitti bir anda I got supplies şeyi gelince. Dur bakayım, şu binanın içinde 9 mm vardı sanki ya. Ses var. Yapma ya. Lan demo. Dur bakayım. Birisi daha geliyor oradan. Bombayı alır mısın sen? Bu bombayı al. Sen bu bombayla uğraş. Ben bir etrafı toplayayım şöyle. Bana acilen mermi lazım. Abim ortalıkta loot'a bakamıyorum. Adamlar var etrafta. Enteresan bir şekilde her zaman ortalık böyle P90 M90 kaynar. Çıkmıyor abi. Yok yani, bildiğin Midstein'de o silahlardan yok. Abi adam geliyor. Vallahi maçı yakamayacağım. Buldum. Bulduğum yere bak abi, son saniyede. Adamlar geldi yalnız. Ve mermim çok sıkıntılı. 30 mermim var.
Ah be, az bir şey vurdum. Abi 5 mermi UMP'de var. 19 mermi de vektörde var. Bomba attı. Oğlum ne oluyor ya? Bombalar bombalar geliyor. Arkadaşlar izninizle. Ya bunu yapmak zorundayım, yoksa challenge manage kalmayacak. Gene zor durumda kalmazsam çekmeyeceğim arkadaşlar silahı. Tam üstümde şu an. Tam üstümde. Bak bu üstümdekini vurdular galiba. Lan kaldık burada, sıkıştık. Alan da başka yerde. Görüyor musun başımıza gelenleri? Yok, buradaymış hala. Aşağıda. Gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Yakaladım seni. O bu adamı görmem var lan. Alır mısın o bombayı? Bu adam biraz sıkıntılı geldi bana ya dostlar. Lan atamadık bombayı, görüyor musun? Dostlar bu adam bana biraz sıkıntılı geldi ha. Haberiniz olsun. Hoşuma gitmedi adam. Sanki görüyor gibi geldi bana ve alan geldi abi. Bu arada ölürsem tekrardan devam edeceğim. Hemen yeni bir challenge başında. Abi şurası alanda olsun lütfen. Kaldığımız yere bak. Solumda adam var, sağım açık. Rica etsem sizlere sayfayı takip eder misiniz? Hadi bakalım kaç tane takipçi gelecek. Abi beni desteklemeniz gerekiyor dostlar. Abi eyvah, bir sağımda, sağım eksikti. Sağımda da adam var. Çatıda hem de. Gördüm adamı. Şuraya oynasam oynayamam. Abi tek şansım önümdeki kulübe. Yolu yapacağım kendime. Görme beni, beni görme, beni görme. Oğlum beni görme bak, görürsen ölürsün, sen ölürsün, ben ölmem. Çatıda adam var, gördüm. Alandayım abi. Alandayım. Oy, o da gitti. Son 13 mermi. Böyle bomba atacağım önce.
Aha, bombaya düştü. Film geldi. Abi son 13 mermim var. Abi seni yakmam gerekiyor. Seni yakmam gerek. Muhteşem attım molotofu. Yanman lazım. Hey be! Hey be! 09 0.45 ACP Challenge'da ilk denemede direkt win. Size gelsin be. İlk denemede be. İlk denemede lan. Vallahi billahi ilk denemede abi. <laughs> Lan süperdi. <laughs> Hay YouTube diyor muyuz abi? Hay YouTube, hay YouTube abi. Hay YouTube. Hadi bakalım win bize biz gelsin. <laughs> Acayip keyifli bir yerine geldi lan. Oğlum ya var ya. Ulan ne zor maçtı ya. <laughs> Bu maçı YouTube'a attık. YouTube'a hay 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 olsun buralardan. <laughs> Sevgili dostlar, 12 kill 1621 hasarla ne yokluklar ne zorluklar çektiğimiz yerlerden adeta izmarit toplarmış gibi tek tek mermi topladığımız, oyunun yarısından fazlasını mermi ararken geçirdiğimiz efsane bir oyuna da sizlerle birlikte noktalıyoruz. Kazandık. Çok mutluyum. Devam ediyoruz arkadaşlar.